Hepinize merhaba. Koçtaş'a akım korumalı pil almak için gitmiştim ama karşıma bu çıktı. S-Link'in SL-M9078 modeli Desk Lamp, 1200 mahlık USB işte masa lambası. Masa üstünden yaptığım yayınlarda kullanmak için aldım. Enerji tasarruflu, dokunmatik, 200 lümen, 1200 mah pil, işte ışık ayarı ve dokunmatik diyor. 48 parça led, 7 watt güç. Şu CCT'yi anlamadım ama 3500-4500 Kelvin mi acaba? Şöyle birkaç tarafından göstereyim yerinden. Açma kapama led gösterge ve güç kablosu girişi. İsterseniz böyle kullanıyorsunuz. Şu tepe kısmı 360 derece böyle dönüyor falan. Veya böyle kullanıyorsunuz ki en önemli şey benim için biliyorsunuz. Bunları yani bu şekilde iki monitörün arasından yayında kendime bu işi yansıtacağım. Düğmesi dokunmatik. Aydınlatmayı yükseltip alçaltmada yine buradan basılı tutuyorsunuz. Bu şekilde böyle aydınlatıyor. 200 lümen yapıyor. Tekrar kapatıp açtığınızda yine 200'den devam ediyor. Tekrar basılı tuttuğunuzda tekrar iniyor. 100 lümen derken tekrar. Tabii her zaman olduğu gibi ben yine klasik USB'mden şarj edeceğim. Güneş paneliyle şarj ettiğim ürünlere bir şey daha eklenmiş oldu yani. Vallahi Elgato Keylight'lar 1500-2000 liraydı. İşte bununla halletmiş oldum. Bu da 400 lira. Bu hayatta pratik olacaksınız oğlum.